Değerli dostlar merhaba. Herkese sağlıklı, huzurlu, bereketli ve bol kazançlı günler diliyorum. Bu videomuzda Polisanholding ile ilgili gelişmelerden bahsedeceğiz. Şirketi kısaca tanıyacağız. Şirketin faaliyetleri, şirket ile ilgili yakın dönemde gerçekleşmiş olan gelişmeler, şirketin finansal görüntüsü, hisse hareketlerini bir bütün halinde değerlendirmeye çalışacağız. Değerli arkadaşlar, bundan sonra videoların giriş kısmında ders niteliğinde olan bazı sözler paylaşacağım. Şimdi öncelikle ilk başlayacağımız söz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle başlayalım. Şayet bir gün çaresiz kalırsanız bir kurtarıcı beklemeyin. Kurtarıcı kendiniz olun. Evet, bu sözden ne anlıyoruz? İnsan kendisinin kurtarıcısı nasıl olur? Bununla ilgili yorumlarınızı yorum kısmına yapınız değerli arkadaşlar. Bekliyorum. İnsan kendisinin kurtarıcısı nasıl olur? Buradan ne anlıyoruz? Bununla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi Polisanholding ile ilgili konuya geçelim. Polisanholding 1964 yılında kurulmuş olan bir şirket. Birçok alanda faaliyet gösteriyor. Sermayesine ve yönetimine katıldığı şirketler arasında koordinasyonu sağlamak, sevk ve idare edilmelerini temin etmek, planlama, pazarlama ve mali işler, finansman ve fon yönetimi, hukuk, insan kaynakları, bilgi işlem alanlarında gelişmiş tekniklerle çalışmalarını sağlamak amacıyla kurulmuştur. Şirketin faaliyet konusu ticari, sanayi, tarımsal, turistik, inşaat, madencilik, finansal konular başta olmak üzere her türlü iştigal konusunda çalışmak ve yerli ve yabancı şirketlerin sermayelerine ve yönetimlerine katılarak çeşitli faaliyetlerde bulunmaktır. Şirketin şöyle bağlı ortaklıklarına bakacak olursak Polisan Kimya Sanayi, Polisan Poliport Kimya Sanayi, Polisan Tarımsal Ürünler, Polisan Tarımsal Ürünlerin faaliyetleri Nisan 2019'da durdurulduğu açıklanmıştı değerli arkadaşlar. Bunların tarımsal arazilerinin satışıyla ilgili de bir gelişme haber vardı daha öncesinde. Onu da videonun ilerleyen dakikalarında paylaşacağım. Polisan Yapı İnşaat, Polisan Hellas Yunanistan'da, Polisan Marok'ta, Fas'ta faaliyet gösteriyor. Müşterek yönetime tabi işletmeler Polisan Kansai Boya, Romen Has Kimyasal Ürünler, bunlar da iştirakler durumunda. Şimdi bir de şöyle devam edecek olursak şirketin, holdingin Faaliyet alanlarını başlıklar altında toplayalım. Holding, boya, liman, tarım ve yapı alanlarında faaliyet gösteriyor Polisan Holding. Hisse durumuna bakalım kısaca. Polho 3.86 seviyesinden 6 Kasım 2020 Cuma günü %1,05 yükselişle günü tamamlamıştı. 12 aylık döneme baktığımızda 1.53 gördüğü en düşük seviye, 1.492'de gördüğü en yüksek seviye olarak görünüyor. 110 milyon 813 bin işlem hacmi fena sayılmayacak bir işlem hacmi olarak duruyor. Polisanholding 2020 yılı 9 aylık konsolide net dönem karı 47 milyon 289 bin lira olarak açıklanmıştı. Aynı bir önceki yılın aynı döneminde bu rakam 40 milyon 396 bindi. Görece bir yükseliş söz konusu oldu. 758 milyon 500 bin ödenmiş çıkarılmış sermayesi, kayıtlı sermaye tavanı da 1 milyar TL. Ortaklık yapısına baktığımızda Bitlis ailesinin yoğunlukta olduğunu görüyoruz. %26,09'da halka açık diğer kısım. Fiili dolaşımdaki pay oranı %18,55 Polisan Holding'in Polho hissesinin. Şimdi biraz önce tarımsal faaliyetler hakkındaki gelişmeden bahsetmiştik. Bunlar tabii şirketler ile alakalı gelişmeleri takip etmek gerek diyoruz. Burada da şirketin gidişatını ya da faaliyetleriyle ile alakalı görüntüsünde değişiklikler hisse hareketlerine de yansıyacaktır. Olumsuz gelişme, olumsuz negatif, olumlu gelişmede pozitif yansıması olacaktır. Şimdi bu açıklamaya bir bakalım. Polisanholding 16 Nisan 2019 tarihli özel durum açıklamasında tarımsal faaliyetlerini ana iş kollarına yoğunlaşmak amacıyla durdurma kararı aldığını ve bağlı ortaklıklarının mülkiyetinde bulunan Aydın, Manisa ve Balıkesir illerindeki tarım arazilerini satışa çıkardığını duyurmuştu. Bu kapsamda Polisan Holding'in %100 bağlı ortaklığı Polisan Kimya, Balıkesir ve Manisa illerindeki yaklaşık 3,9 milyon metrekarelik tarım arazisini 8 milyon TL KDV hariç bedel karşılığında satmak üzere bir protokol imzalamıştır. Satış işlemi tamamlandığında kamuya özel durum açıklaması yapılacaktır. Buradan anladığımız anlaşma yapılmış ancak tabi burada protokol imzalanmış. Satış işlemi daha yapılmadığı belirtiliyor. Burada Aydın olaya dahil değil. Yapılan açıklamada Manisa ve Balıkesir'deki arazilerden bahsedilmiş. Aydın'dakinin daha herhangi bir gelişme olmadığı anlaşılıyor. Yine bir başka gelişme Poliport'un ÇED raporu ile alakalı. Bununla ilgili de açıklama yapmıştı Şirket %100 oranında bağlı ortaklığı olan Poliport'un 105 yeni tank kurulumu için 359 milyon 75 bin 437 lira yatırım harcaması gerçekleştireceğine dair medyada yer alan haber ve yatırımcı sorularına istinaden yapılan açıklamadır şeklinde başlıyor. Söz konusu yatırım tutarı potansiyel bir kapasite artırımının çevre etkilerini analiz eden Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca sunulan çevresel etki değerlendirme raporuna dayanmaktadır. Polisan Holding'in 2019 yılı faaliyet raporunda da belirtildiği üzere Poliport yatırımlarını tank doluluk oranlarına göre gerçekleştirerek kapasitesini arttırmaktadır. 217 yılında 237 bin metreküp olan kapasitesini 272 bin metreküpe çıkararak 2020 yılı başında devreye alan Poliport, bu raporda yer alan tank kurulumlarına ilişkin yatırım zamanlaması ve ödeme planını henüz netleştirmemiştir. Yani burada bu olmayacak, yapılmayacak değil anladığım kadarıyla, zamanlaması ve ödeme planı henüz netleşmediği için bununla ilgili kesin bir bilgi verilmemiş. Önümüzdeki günlerde bununla alakalı da yine şirketin faaliyetleriyle ilgili bir gelişme açıklamaları olabilir. Şöyle şirketin faaliyetlerinden baktığımızda boya kısmı sarı renkte gösterilen görüldüğü üzere ana kalem olarak görülüyor. Yine liman ve kimya kısmı da burada ön plana çıkan alanlar. Şirketin mali rasyolarına baktığımızda da net satışlar açıklandığı tablolara göre net satışlarda bir azalış söz konusu bir önceki yılın aynı dönemine göre 773 milyondan 750 milyona düşen bir satış rakamları var. Brüt karının 118 milyondan 143 milyona yükseldiğini görüyoruz. Yine FAVÖK'te bir yükseliş söz konusu, 85 milyondan 123 milyona yükselmiş bir rakam var. FAVÖK marjının da %11'den %16,5'a yükseldiğini görüyoruz. Net karında 42 milyondan 47 milyona yükseldiğini görüyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi hissenin hareketlerine de hızlı bir şekilde bakmaya çalışalım. 6 Kasım'da 3.86 seviyesinden kapattı demiştik günü. Ekim ayının başından itibaren bir yükseliş hareketi sergilemişti. 3.08 seviyelerinden başlamıştı Ekim ayına. Oradan yukarı yönlü hareketini nerede sonlandırdı? 4.53 seviyelerinde 9 Ekim tarihine kadar hızlı bir şekilde yükseliş göstermişti. Yine buradan sonra borsadaki genel görüntüyle negatif bir dönem yine geçirdik bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde.
3.69 seviyelerine kadar geriledi 26 Ekim pazartesi tarihi itibariyle. Buradan sonra 28 Ekim'de 3.92 seviyelerine bir yükseliş gösteriyor. Günümüze de yine 3.86 seviyesinde 6 Kasım tarihinden itibaren günü kapatmış oldu polho hissesi. Yine şirket ile alakalı genel bir toparlama yapacak olursak şirketin faaliyet alanları birçok alanda yine o tarımsal arazi satışıyla ilgili verilecek haber. Yine Poliport'un tank yatırımı ile alakalı verilebilecek bir haber. Bununla ilgili çünkü kesin net haberler, bilgiler verilmemiş, daha gerçekleşmediği açıklanmış. Önümüzdeki dönemde bunlarla ilgili yaşanabilecek gelişmeler sonucunda yapılacak açıklamalar şirket ve hisse hareketlerinde bir değişiklik meydana getirebilir. Bunlarla ilgili gelişmeleri takip etmek gerekiyor. Şirketlerle alakalı haberleri, sektörleri ile alakalı haberleri takip ederek bu konularla ilgili bir fikir sahibi olmak bundan sonra tasarrufta bulunmanın fayda sağlayacağı kanaatindeyim değerli arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kolay gelsin.